Okay.
Niki, o kim?
Burada ne yapıyorsun Niki?
Vay canına. Senin için slime Niki. Deniz kızı kızlar için. La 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 la.
Hmm, güzel oyuncak. Wow. <gasps>
Aa, hayır, annem deniz kızına dönüşüyor. Ah, aç aç. Çok lezzetli. Belki oynamak istiyordur.
Evet.
Hadi.
No!
<laughs> Hı hı.
What?
No!
Cool.
Güzel. A.
No!
Aa.
Oh.
Okay.
Aa, suya ihtiyacı var.
Evet.
No!
Evet.
O yüzmeyi biliyor. Evet.
Oh, hayır, hayır, hayır. Ah, bu oyuncaklara ihtiyacımız yok.
Merhaba. Merhaba.
<clears throat> Five Seasons Hotel'e hoş geldiniz. Hmm. E, anahtarınızı alın lütfen.
Teşekkürler.
Para?
Okay.
La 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 la. Oh. Oh, vay canına. Oda kirli. Of. Affedersiniz beyefendi, odamı temizleyin lütfen.
Arayın beni lütfen.
Hı? Odamı temizleyin lütfen.
Peki.
Hey!
Peki. Hı? A, ne oldu?
Oda kirli. Ah! Hapçı!
Hadi temizleyelim. Yaptım.
What?
Of! Klima çalışmıyor, çok sıcak.
Peki. Rica ederim.
Ah!
Para.
Ah!
Okay.
Hmm. Oh, mini bar.
What?
Ah! Çikolata nerede? Hmm. Affedersiniz, açım.
Telefon et.
Of. Yemek yemek istiyorum.
Yemek peki. Vlad, yiyeceğe ihtiyacımız var.
Oh, sosisli sandviç. Peki, görüşürüz. Hmm. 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 Oh.
Okay.
İçeri gel.
Oda servisi.
Ne? Yemeğim nerede?
Upsi.
Ne? Bunun için mi? Of.
What?
Ha? Affedersiniz, televizyon çalışmıyor.
Peki. Müzik kanalı. Gözlerimin içine bak. Ne gördüğünü söyle. Mükemmel cennet. Kırışıklıklardaki gözyaşları. Müzik bitti. Para lütfen.
Ah. Yardım. Su yok. Of. Beyefendi su yok. Beyefendi su yok.
Evet. Vlad, suya ihtiyacımız var.
Tamam, her şey güzel olacak.
What?
Boru tıkanıklığı giderildi.
Su geliyor.
Aa! Aa!
Oh no.
Yardım, odada örümcek var. Aa!
O. Hı? Örümcek nerede?
Burada, yardım et.
Evet. Evet, hallettim. Hay aksi. Hey, para! Hı? Geldiğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.